Bugün Irak'ın güneyine denk gelen Dicle ve Fırat nehirlerinin hayat verdiği ve iki nehir arası anlamındaki Mezopotamya'da M.Ö. 4500'lü yıllarda filizlenmiş Sümer topraklarına doğru yolculuğa çıkıyoruz. İnsanlık tarihini baştan yazan, yazıdan hukuka, bilimden sanata kadar her alanda ilkleri başaran bu kadim uygarlığın gizemlerini birlikte aralayacağız. Yolculuğumuza başlamadan önce geçmişin izlerini birlikte sürmek için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız kapatın gözlerinizi. Zaman yolculuğumuz başlıyor. Sümerler Mezopotamya'nın ilk sakinleri değildi. Onlardan önce bu verimli topraklarda farklı kültürler yaşam sürüyordu. Özellikle Ubayd dönemi Sümer medeniyetine giden yolda önemli bir geçiş aşamasıydı. Bu dönemde ilk köyler büyüyerek kasabalara dönüştü, tapınaklar inşa edildi ve sulama kanalları kullanılmaya başlandı. Sümerlerin Mezopotamya'ya nereden geldiği, arkeoloji ve tarih dünyasında en çok tartışılan konulardan biridir. Bu konuda kesin bir kanıt bulunmamaktadır. En yaygın kabul gören teoriye göre Sümerler bölgeye dışarıdan göç etmiştir. Olası kökenleri arasında Zagros Dağları, bugünkü İran sınırı veya Anadolu gibi bölgeler gösterilmektedir. Dışarıdan geldiklerine dair en güçlü kanıt, dillerinin Mezopotamya'nın diğer Semitik dillerinden tamamen farklı olmasıdır. Ancak bazı araştırmacılar onların yerli bir halk olabileceğini ve dil ve kültürlerinin bölgede evrimleştiğini savunur. Bu gizem, Sümerlerin hikayesini daha da büyüleyici hale getirir. Bilim insanları Sümerlerin dilini çözmeye çalıştığında şaşırtıcı bir gerçekle karşılaştı. Sümerce, bugün bilinen hiçbir dile doğrudan bağlı olmayıp tek başına duran bir dildi. Ancak bazı araştırmacılar Sümerce ile Türkçe arasında dikkat çekici benzerlikler olduğunu ileri sürdü. Peki Sümerler gerçekten Türk müydü? Gerçekten konuştukları dil Türkçe miydi? Bu iddialara temel neden Türkçe'ye benzeyen dil yapısı ve benzer veya yakın kelimelerdi. Örneğin Sümerce dingir yani tanrı, Türkçedeki tengriye, ama yani anne Türkçedeki anaya, ku yani kutsal, Türkçedeki kuta benziyordu. Üstelik Sümerce'de Türkçe gibi eklemeli bir dildi. Yani köklere ekler getirilerek yeni anlamlar türetiliyordu. Tıpkı bugün bizim kullandığımız gibi. Ayrıca kimi tarihçiler de Sümer mitleri ile Orta Asya'daki Türk inançları arasında paralellikler kurmuşlardır.
Peki bu kanıtlar gerçekten yeterli miydi? Uluslararası Akademi, Sümerce'nin bağımsız bir dil olduğunu ve bugünkü Türkçe ile doğrudan bir bağ taşımadığını söylemektedir. Benzerlikler dilin yapısından veya tesadüften kaynaklanıyor olabilir. Ama bu iddia özellikle Türk tarih tezlerinde ve popüler kültürde hala güçlü bir şekilde varlığını sürdürüyor. Sonuçta Sümerler, insanlık tarihinin en eski uygarlıklarından biri olarak karşımızda duruyor. Belki de asıl önemli olan, konuştukları dilin tartışmalarından öte, onların insanlığa bıraktığı miraslardı. Sümerler hangi dile sahip olursa olsun, insanlığın ortak geçmişinin unutulmaz öncüleri olarak tarihe kazındılar. Sümerler medeniyetin temelini oluşturan iki önemli adımı attılar. Organize bir eğitim sistemi ve yazı. Okullar Sümerce'de Edubba, Sümer toplumunda önemli bir rol oynuyordu ve genellikle tapınaklara bağlıydı. Buralarda katipler, rahipler ve yöneticiler yetiştirilirdi. Öğrenciler çivi yazısını öğrenmek için binlerce kil tablette pratik yapardı. Yazının icadı ise yaklaşık M.Ö. 3400'lü yıllarda gerçekleşti ve başlangıçta tarımsal envanterleri ve ticari kayıtları tutmak için basit resimsel simgeler kullanılıyordu. Zamanla bu simgeler daha soyut hale geldi ve karmaşık bir fonetik, ses tabanlı sisteme dönüştü. Yazı, bilginin, hukukun ve edebiyatın kalıcı hale gelmesini sağlayarak insanlık tarihinde yeni bir çağ başlattı. Sümer ekonomisi, Dicle ve Fırat nehirlerinin sağladığı bereketli tarım arazilerine dayanıyordu. Arpa, buğday ve hurma temel ürünlerdi. Gelişmiş sulama sistemleri sayesinde yılda iki hasat alabiliyorlardı. Bu bolluk, şehirlerin büyümesini ve uzmanlaşmayı mümkün kıldı. Sümerler, kereste, taş ve değerli metaller gibi kaynaklara yeteri kadar sahip olmadıkları için komşu bölgelerle yoğun bir ticaret ağı kurdular. Mısır, Anadolu ve İndus Vadisi'ne kadar uzanan ticaret yolları vardı. Ticaretin kaydını tutmak için silindir mühürler kullanılırdı. Bu mühürler bir nevi antik kimlik belgesi veya imza görevi görüyordu. Sümer mimarisi en çok ziguratlar ile tanınır. Bu devasa, basamaklı piramitler pişmiş tuğlalardan inşa edilmiş olup hem tapınak hem de şehir yönetim merkezi işlevi görüyordu. Ziguratların zirvesinde Tanrı'nın gökyüzüne daha yakın olduğu düşünülen kutsal bir mabet bulunuyordu. Şehirler genellikle iç içe geçmiş surlarla çevriliydi ve bu surlar içinde tapınaklar, saraylar, depolar ve yerleşim yerleri bulunuyordu. Evler genellikle kil tuğladan yapılıyor ve dar sokaklar birbirine bağlıyordu. Bu mimari Sümerlerin dini ve sosyal yaşamının ne kadar merkezinde olduğunu gösteriyordu.
Sümer dini çok tanrılıydı ve doğa güçlerine dayanıyordu. Her şehrin şehri koruyan ve ona bereket veren bir tanrısı vardı. Başlıca tanrılar arasında gökyüzü tanrısı Anu, fırtına tanrısı Enlil ve bilgelik tanrısı Enki yer alıyordu. Kadın tanrıçalardan ise en önemlisi aşk ve savaş tanrıçası İnanna'ydı. Sümerler, tanrıların insanları yaratmasının amacının kendilerine hizmet etmek ve onlara yiyecek sunmak olduğuna inanıyordu. Dini ritüeller tapınaklarda rahipler tarafından yönetilir, kurbanlar kesilir ve ilahiler söylenirdi. Gılgamış Destanı gibi metinler, Sümer tanrılarının karmaşık dünyasını ve mitolojik hikayelerini günümüze taşıdı. Sümerler, yazılı kanunları oluşturan ilk medeniyetlerden biriydi. Yaklaşık M.Ö. 2100'lü yıllarda Ur Kralı Ur-Nammu tarafından yazdırılan Ur-Nammu Kanunnamesi, bilinen en eski yasal metinlerden biridir. Bu kanunlar hırsızlıktan cinayete, evlilikten tarım düzenlemelerine kadar birçok konuyu kapsıyordu. Ur-Nammu'nun amacı toplumda adaleti ve düzeni sağlamaktı. Bu kanunlar daha sonra Babil Kralı Hammurabi kanunlarına da ilham kaynağı oldu. Sümerler, suçun cezası olmalı ilkesini yazılı hale getirerek modern hukuk sistemlerinin temellerini attılar. Sümer toplumu net bir hiyerarşiye sahipti. En üstte kral ve kraliyet ailesi bulunuyordu. Onların altında rahipler, askeri liderler ve yüksek rütbeli yöneticiler yer alıyordu. Bu elit sınıf şehrin en zengin ve en güçlü kesimini oluşturuyordu. Bir alt katmanda çiftçiler, zanaatkarlar ve tüccarlar yer alıyordu. Sümer toplumunun büyük bir kısmını oluşturan bu kesim ekonominin bel kemiğiydi. En altta ise köleler vardı. Köleler genellikle savaş esirleri veya borçlarını ödeyemeyen kişilerden oluşuyordu. Ancak Sümer kölelik sistemi daha sonraki medeniyetlerdeki kadar katı değildi ve köleler belirli haklara sahiptiler. Yazının icadı Sümerlere sadece ticari kayıtları tutma imkanı vermekle kalmadı, aynı zamanda zengin bir edebi geleneğin de yolunu açtı. En ünlü eserleri şüphesiz ki Gılgamış Destanı'dır. Bu destan, ölümsüzlüğü arayan Uruk Kralı Gılgamış'ın macerasını anlatmakla beraber insanlık durumuna dair derin felsefi sorular sorar. Destan, Nuh tufanına benzeyen bir tufan hikayesi de içermektedir. Sümerler ayrıca ilahiler, ağıtlar, atasözleri ve deneme yazıları da kaleme aldılar. Bu eserler onların dünya görüşünü, inançlarını ve mizah anlayışlarını yansıtmaktadır.
Sümerler bilim ve teknoloji alanında da çağlarının çok ilerisindeydiler. Tekerlek ve pulluk gibi icatları günlük hayatı kolaylaştırırken, astronomi ve matematikteki başarıları bilimin temelini attı. 60 tabanlı sayı sistemini kullandılar ve zamanı 60 saniye, 60 dakika şeklinde dilimlere böldüler. Yine aynı şekilde 360 derecelik açıyı da bu sistemle ölçtüler. Bu sistem Babil ve Yunan medeniyetleri aracılığıyla batıya yayıldı. Gökyüzünü gözlemleyerek gezegenlerin hareketlerini haritalandırdılar ve takvimlerini oluşturarak tarım döngülerini planladılar. Aynı zamanda ilk metalürji tekniklerini kullanarak bakır ve bronzdan aletler ve silahlar ürettiler. Sümerlerin siyasi bağımsızlığı yaklaşık M.Ö. 2000'li yıllarda sona erdi. Ancak bıraktıkları kültürel ve bilimsel miras, Mezopotamya'nın sonraki medeniyetleri olan Akadlar, Babilliler ve Asurlular tarafından devralındı. Bugün kullandığımız birçok kavram, Sümerlerin attığı sağlam temellere dayanıyor. Modern hukuk sistemleri, takvimler, zamanı ölçme biçimimiz ve hatta edebiyatımız bile Sümerlerin bıraktığı zengin mirastan besleniyor. Onlar, insanlık tarihinin sadece bir bölümünde olmadı. Aynı zamanda medeniyetimizin filizlendiği bereketli topraklardan günümüze binlerce yıl öncesinden yankılanan insanlığın en büyük sesi oldular. Bu videomuzda medeniyetin beşiği olarak bilinen tarihin en gizemli sayfalarından birine, Sümer medeniyetine doğru bir yolculuğa çıktık. Benzer videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Geçmişin izlerini birlikte süreceğimiz bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.